Son gelen ÖTV zammından sonra otomobil fiyatlarında inanılmaz artışlar oldu. ÖTV zammını ve otomobil fiyatlarını Bursalılara sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık. Şimdi söz Bursalılarda ekranlarınızda.
Ben peçete satıyorum. Ben zor bela ekmek paramı çıkarıyorum. Araba alamam ki. Ev kiramı veremiyorum abla, bu ülkede yaşamak zor.
Vallahi kötü. Yani iyi düşünmüyorum çok yani. Herkeste araba var. Garibanda bile araba var. Yanlış yani. Ne bileyim.
Yani sizce herkes araba almamalı mı?
Ya herkes almamalı. Bütçesi olan almalı. Bizde adam çocuğu aç evde, karısı aç, araba alıyor. Yanlış bence. Zaten park yeri yok biliyorsunuz. Yani sorun var, park sorunu var bu tarafta. O tarafta belki yok ama İzmir tarafında yok. Yani başka ne diyeyim ki?
Bunda ne? Arabam olmadığı için ne düşüneceğim? Para da yok araba alam. Emekli bir adam araba alabilir mi? Bile mantıklı düşünmek lazım. Ancak düşmüşüm boğazımızın derdine.
Bir şey düşünemiyorum şu an.
Neden peki?
Bilmiyorum, devletin işi. Sıkıntı.
Ben karışmıyorum mu diyorsun?
<laughs> Ya ben ne bileyim, karışmıyorum. <laughs>
Valla normal diyorum. Normal.
Neden normal?
Normal, iyi, güzel. Zam gelse de alıyor, şey de gelse alıyor millet.
Yani yine de araba satılıyor mu zam gelse?
Satılıyor tabii.
Valla çok büyük zam geldi. Yani aşırı oldu. Hiç beklediğimiz fiyatlar oldu.
Araba almayı düşünüyor musunuz peki?
Var arabam. Önceden vardı.
Onu elinizde tutmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Araba fiyatları pahalı, bir fikriniz yok.
İlgilenmiyorum arabayla. Ne arabam var ne arabayla ilgileniyorum.
İstediği kadar zam olsun diyorsunuz.
Bana ne? Ben şimdi bir şey alamadıktan sonra zam olmuş ne olamamış ne olmamış.
Valla araba %100 şu ben otomotiv üzerinde çalışıyorum. İkinci el araba birinci el arabadan daha pahalı oldu. Şu an çok pahalı. Alamıyoruz.
Yani sıkıntılıyız.
Sıkıntılı tabii, evet de sıkıntılıyız.
Vallahi ne param var ne arabayla ilgileniyorum. Hiçbir şey düşünmüyorum şu anda. Teşekkür ederim.
Valla ben alıp satmıyorum, bilmiyorum, bir şey diyemem.
Onu devlete sormak lazım, devlet büyüklerine. Acaba neden böyle olmuş?
Çok aşırı. Çok aşırı diyorum. Haddinden fazla. 5 lira oldu 25 lira. 100 lira oldu 500 lira oldu. Ben buna karşıyım. Hani bu nereye gidecek bunun işin sonu? 50 liralık araba 150 bin lira oldu. Hani bunun sonu nereye gider? Hani bunu demek istiyorum ben hani.
Ben ona bilgi vermiyorum ya.
Doğru olduğunu düşünüyorum.
Neden peki?
Çünkü ithalatı istemiyoruz. Yerli üretimin fazlalaşması lazım. Yerli üreticilerimiz de bunu göz önüne alarak üretimi arttırmaları gerekiyor.
Valla ben olaya farklı bakıyorum. Çünkü Trafiğe bakıyorsun, çok yoğun. Yani ÖTV 3 katına da çıksa, 4 katına çıksa ciddi anlamda araç talebi var. Aracı 6 ay sırada bekliyorsun. Demek ki bu ÖTV de devlete gittiğine göre mantıklı buluyorum ben. Araç sahibi olarak da aynı şekilde düşünüyorum.
Parası olan lüks araba alsın, ödesin. Yapacak bir şey yok. Değil mi? Her gün zam geliyor. Zamlardan da hiç kimse bir çıt demiyor. Parası olmayan almasın veya biraz belli bir zaman dursunlar. Şu anda neye döndü biliyor musun ikinci el arabaları? Bir ara inşaat sektöründe herkes tekstilcisi, kapalı çarşısı, bilmem esnafı, herkes inşaat sektörüne bir patlama oldu mu inşaatta? Şu anda ikinci el araçlarda da o şekilde bir patlama bekleniyor.
Yanlış düşünüyorum. Olmayan bir şey. Olmayacak bir şey.
Sizin arabanız var mı peki?
Yok, ben hiç araba kullanmadım.
Araçlara gelen ÖTV zamlarının miktarını şu anda bilmiyorum. Kaçtı kaç oldu? Şöyle söyleyeyim, yerli araçlarda daha öncesinden %50 bir ÖTV zammı vardı. İşte motor hacmine göre vesaireye. %50, %60, silindir hacmi, ithal araçlar, bunların hepsi değiştiriyordu. Ama Türkiye'de üretilen yerli araçlarda en düşük ÖTV zammı ÖTV %50 civarlarındaydı. Ama tabii ki bu aracın mesela 100 bin liralık aracın 50 bin lirası ÖTV demek değildi. Bunun içinde KDV'si var, kar payları var vesaire var. Öyle ya.
Kızım ben ne söyleyeyim şimdi, ben arabanın fiyatlarından anlamam ki. Hani ne söyleyebilirim şimdi? Bir şey diyemem böyle, hani siyasi konudan meşasat dersen onu şey yaparım, bunu bilemem.